Merhaba arkadaşlar, Oyun Canavarlarına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brain Test oynuyoruz. Ee, son zamanların en bilinen ve e, en iyi bilme, bulmaca bölümündeki oyun. Ee, ben birkaç bölümünü tamamladım, dayanamadım. Gerçekten insanı sarıyor içine. Bayağı bölümünü tamamladım. Şimdi e, şey bölümündeyim. Tamam. Geç. Bunu aldık. Bir de şey var. Korkusuz Metin bölümü, tamam. Ah. Şimdi e, seviye bir şey bölümü. E, bunda ilk Metin Bey'i hazırlayacağız. Avcı herhalde bu. Dur. Bunu giydireceğiz ilk. Arbalet. Yok muydu bunda? Şapka. Arbalet. Başka bir şey yok. Tamamdır. İçlerinden birisi vampir. Nasıl yapacağız? Aa, ben bunun çözümünü bir reklamda görmüştüm, bunun reklamında. Buradan kan çıkarıyorduk. Psst, bu değil, bu değil. Ne haber dost, dostum? Al. Ah, canımı yaktın. Ya işte canım böyle yanar. Eğer ben de bir gün vampirden kaçabileceğini sanıyor. Bul onu. Al, buldum. Bana böyle sorularla gelmeyin. Zorlayayım biraz. Diyorum ondan sonra bedava eğitim. Ne oluyor bakalım, ne hareket ediyor bunda? Şu kırmızı soslu hareket etmiyor. Bedava eğitim. Hah, bedava. Aha, ya bedava sosisli. Kalabalığın arasında sar- karıştığını sanmıştı vampir. Evet, ne yapacağız? Bunu böyle yaptım. Aha. Rastgele bir şey denedim, oldu lan. Hani varillerde böyle şey oluyor ya, sıvı. Ee, neydi? Patlayıcı barut. Benzin falan. Hı, zombi istilası. Tam yeşilde tutturacağız. Ah. Bakalım başka. Arkadaşlar, benim böyle bir oyun oynamamı istiyorsanız e, devam edin. Böyle bir oyunlar oynamamı istiyorsanız. Hayır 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 hayır. Olmadı. Çok zor. Kaç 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 kaç. Hepsini lavaboya düşürsem.
Evet. Düş. Ben de gireyim üstüne bir de. Aa, kapat üstünü bir de. Ah, kapandı. Kanalizasyon sıçanları, bu kanalizasyon fareleri bugün iyi bir ziyafet olacak. Tamam arkadaşlar, az önce bir reklam çıktı, devam edelim. Hepsine vurması gerek. Bu hareket ediyor, bakalım bu. Hareket. Bu da hareket ediyor. Bu da. Dur. Hep kaç tane ok hakkımız var? Şöyle bir. Ha, elinde kalan son atış. Tek seferde. Hepsini böyle yapsam olur mu? Bakalım. Arkadaşlar e, yanımda şu anda süpürge çalışıyor. O yüzden böyle bir ses var. E, bu sesi şey editlerken kısmaya çalışacağım. O yüzden. Tamam, devam edelim. Hayır, teşekkürler, tamam. Eve gitmesi tamam böyle. Zombiye çarpabiliyoruz mu? Çarptım. İnsana? Aa, olmuyor. Go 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 go. Çarpalım biz, ne olur ne olmaz. Gel. Drift atarak. Bak. Aduket çekeceğim şimdi. Aduket. Piu piu. üç benz üç benzinle dört kuş. altı yedi. Aha, bitti. Hadi bir zombi kaldı. Hadi abi onu da öldürelim. Ne yapacağız? Biraz zombi istilası. Profesör Büyük Bey'in bir ilaç buldu. Onu sürüyü durdurmak için. Al bunu, bunun ucuna sürüp hepsini atsak. Ya da bunları direkt fıs diye sıksak. Aha. İlacı buluda sıktık. Buluda tıkladım. Aha, yağmur. Vay. Güzelmiş lan gerçekten oyun. Vallahi sarıyor içine. Sonra. Yine ne? Dev bir örümcek mi? Aha. Lan bunun adı ana terliğidir. Senin gibi örümcekler dayanamaz buna. Şak. Bunun adı baba terliğidir. Hadi ne yapacağım? Hmm. Bagaj tuşu. Hareket eden bir şey. Dur. Bu açılıyor. Dur. Yapacağım. Aha. Mancınık gibi kullanacağım bunu şimdi. Piu. Ne haber canım? Düşün. Hızlı ve öfkeli bugün kesin bu şeyi alacak. Ah, bunu insanı çeviremiyoruz bu ilaçla. Ayrılmıyorlar. Kurtar kızı Metin. Kurtaracağım kızı. Aa, hint mi almışım? Ha, doğru, ben önceden yapmıştım. Onları ayırmayı dene. Ay.
Tableti yan çeviriyorum. Çık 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 çık. Ayrıl ayrıl ayrıl. Nasıl ayrılacak? That's not her.
Tell you a way to get rare skin.
My friends, I have good news for you. This game can get the game skin of Brawl Stars. You can get a rare skin for two consecutive days. Let's take a look at this game. The gameplay is very simple. Pass the level to get diamonds. Use the diamonds to exchange for the skin. The obtained skin will be sent directly to your game account.
Does anyone have a fire extinguisher?
Download this game now through this video. Click the download button to receive rare skins.
Oh my god. Oh my god. Wow. Wow. Ee, arkadaşlar ben az önce hint aldım. Kadının kolundan kurt ve kurt adamı kuyruğundan aynı anda çekin. Ha. Kuyruk ve kol. Aa, mantıklı. Kurt kafa. Kurt adamı yenmeliyiz. Dur, az önceki gibi yapsak böyle zombileri vuruyorduk. Canlarını aa oldu. Yaptım. Başka ne var? Bir dakika demin kız. Dur bir dakika. Ha bu şeyin bölümü ya. Yanlış yaptım arkadaşlar, özür dilerim. Pardon, yanlış bölüm. Bu bölüm değil, bu bölüm. Behzat ve şey. Unuttum ya, özür dilerim. Neyse en azından biraz oynadık. Dur. Tışın. Bak. Aa, ben bir daha hint alayım. That's not her.
Oğlum adama bak lan, bizim arabamızın üstünde piknik yapıyor.
That's not her.
Ya dur yemeğini yesin, ondan sonra hesabını sorarız ya.
Gençler gelin buraya gelin.
He buyur, ne oldu?
Yarım saattir bu arabanın etrafında niye dolanıyorsunuz? Hadi bakın lan işinize.
Komiserim, araba bizim. Yemek yiyorsunuz diye rahatsız etmek istemedik ama keşke etseydik.
Demek ki
Evet arkadaşlar, hintimizi aldık. Adamların başlarına kiremitler düşür. Adamların Aha. E. Şak. Tış. Bu gitti. Bunu ne yapacağız? Ayağına mı düşüreceğiz? Dur şuna bakalım. Önce bir... Aa, bunun da kaskını çıkar. Tak. E, az önce de denedim ben. Adamın kafasına bir sürü kiremit attım. Ta yüz elli metreden attı bende. Behzat'ın çatılardan kaçması gerek. E. Tamam, biri gitti. Tamam tamam iyi. Bak. Şuraya... Püh, nasıl yapacağız? Hadi koş koş koş. Şimdi. Önce bu adamı öldüreceğiz. Sonra ters çevirip bunu mu düşüreceğiz? Dur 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 Behzat Behzat. Ne kadar da kafası. Şşt. Bakın. Arkadaşımın kafasına azıcık top atmışımdır. O sırada arkadaşım. Dur. Nasıl düşüyor oradan? Bir daha hint alayım. Wait, wait a minute. Wait a minute. Why you? Yes. Arkadaşlar reklam çıkmasını interneti kapatmıştım. Hint alamadım. Ee, deneyeceğim şimdi biraz. Bedavaya al. Alamıyoruz. Neyse arkadaşlar, videomuz bugünlük bu kadar. Ben de size e, en son gelen maceraları göstereyim. E, Behzat, Behzat ve Metin Profesör Kocabey'ine karşı. Bu e, V I P bir bölüm. E, bu da Çılgın Sedat'ın intikamı. Bunlar, bunlar ben açamadım. Bu ne?
Bahtsız Baronu. Lale'nin Çiftliği, Misk, Miskinin Serüveni. Böyle şeyler var işte. Ben beş yıl tamamlayabildim. Umarım siz bütün oyunu tamamlayıp e, bana yorumlarda söylersiniz ya da bu oyunun sonunu. E, e, videomuz bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın ve bay bay.